Ben bir şey anlamadım ben. Bu adamı iyileştirdim. Hala pahalıya satıyor. Bu indirimli satıyor en azından. Baksanıza. Neredeyse yukarı çıkıp geliyorum, video uzun olunca kimse izlemiyor çünkü. Arkadaşlar geldim de lan. <coughs> Ev nasıl olmuş lan? <coughs> Baksanıza çok var. Kar eviydi bu. Üst kata çıkış yok hala. Ee, ne yapsak la bu videoda?
Arkadaşlar birazdan ben gireceğim oyuna.
Hmm, ne yapsak lan? Yorumlara yazarsınız. Bir iki saniye dur düşüneceğiz. Arkadaşlar bundan buldum. Arkadaşlar. Ne satıyor lan?
Azman ne satıyor? <laughs>
Hiçbir şey satmıyormuş.
Bu kafası.
Arkadaşlar bundan yine buldum lan. Bu ne?
Ben geldim.
Sen hangi misin lan sen? Lan ağacın altına girmişsin. Yeter lan. Her şey kazıklıyor. Her şey bir kazık.
Ben geldim.
Yeni iyileştiriyor bana. Olduğu gibi ya da sen... Lan yeter lan. Yeter. Sevgili baba.
Ben ne yapacağım lan? Geçemiyorum kapı.
Ha? Kardeşim bilgisayarla oynarken içeri girmeye çalışıyor. Aslında tam bilgisayar değil. Her tokat ağza, her bir laf ağza tokat.
Hayır biraz tar tarihe bir tokat.
Lan ta çakal taktik yapıyor. <coughs> Lan a.
Ana aman.
Cemal adam sen beni sana lan gel lan. Her kapıda oynayalım. Ne musun sen? Dur dur. Dur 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 dur.
Emin misin?
Aa! Ha! Lan ne biçim taktik bu? Sana bakıyorum oradan.
Hadi lan.
Taka taka yapma lan. Yeni şeyler keşfediyor.
Tamam tamam tamam.
Her bir lak ağzı tokat çok lak geliyor. Ağzı tokat atmalıyım. O kadar tokat lak geliyor ki durmadan tokat atıyorum yani. Her şeyi de atıyor bana. Salak. Çıkmış köle. Hepsini de bana verecek ha?
Tamam.
Maaşını da vermeyeceğim bugün. Canım istiyor. Öyle istiyor.
Şöyle arkadaşlar.
Benim de sonra bu arada hiç salak odun kalmadı lan.
Şöyle envanterimden çevirelim şunu.
Sponsorumuz ve şaka şaka.
Şöyle koyak.
Şimdi video isteği yapar zaten. Olsa da yapmam zaten. Kimmiş lan reklam yapayım?
Sponsor sponsor.
Asla reklam atmam lan ben. Reklam atmanız için bir milyar dolar vermesiniz. Onu da gidip kendime bilgisayar falan alıp sonra daha iyi video atmak için.
Ve başka oyunların gelmesini istiyorsanız kesinlikle.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tarih oyundaydı atmayı unutmayın. Tarih oyundaydı atın. Çabuk. Koşayım.
Çıldırdım lan. Kaç tane vurdum az önce?
Aman. Topla belki ne?
Küçük diye ses geliyor lan. Çok sesli belli oluyor. Aha. I believe I...
Ha, öldüm öldüm.
Ah, tuzak! Tuzak! Tuzak!
Öldüm hemen spawn point'im.
He, niye buzdan su çıkmadığını diyorsanız mavi bu.
Öldüm spawn point'im yok.
Rida! Zıplamayı da biliyor zaten. Evet evet.
Aynen envanteri aç.
Keşke yapsak gelsek mi lan? Ne yapsak lan?
Envanterinden.
Buraları çok keşfettik biz.
Ne?
Yapacak bir şey yok. Her şey buz. Biraz gittikten sonra köklü yere de geliyoruz. Biz bu ara çoktan bulduk da o yüzden yerleşmiştik. Lan yeter. Bir şey bulup geliyoruz artık. Eğlenceli olmuyor lan. Diğer orada çok eğlenceliydi. Arkadaşlar ne biçim ki orada yapacak bir şey yok lan. Modda Survivor atacaktı da ne? Moddan yüklemesi.
Yüzüyorum.
Ayrıca seni nasıl bağlayacağım seni.
Aa, kurtarıcısı.
İyi göndermeyi anladınız artık.
Ne?
Hiç. Sana öyle bir şey demiyorum. Bir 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 bir.
Hayır.
Üç saattir bu video atmaya çalışıyoruz da. Kaç defa oyun atıyorlar? Ağzı.
Ben geliyorum.
Yani Araz kaç defa ölüyor o da var. Boğuldu bindi de. Yeter lan. Gel lan. Aynı yapacağım ben. Hiç besleme oyunda bir şey yok lan.
Geliyorum, geliyorum. Dur koşarak geliyorum.
Arkadaşlar biraz envanterini şaşıracak ama hiç düzenli değil lan.
Geliyorum.
Her şey yapar. Buraya sandık koyuyor bunu.
Koymaya çalışıyorum şu an.
Sese bak lan. Arkadaşlar. O az yanlışlıkla bir tuşa bastı, oyun attı onu. Lan, salak gibi bastı o tuşa. Salak gibi. Oyuna yeniden giriyor artık. Yeter lan. Bir video çekeceğiz dedim sıkı. Ne lan yeter.
Verdim lan.
Ne kafesi?
Arkadaşlar bir sonraki bölüm modda survivor yapacağız. Çünkü aslında aracı biraz kullanacağız. Ona arabalar falan satacağız. Ona sonra adı modlar sayesinde ona araba satacağım. Ben G modda duyacağım. Ona her şeyi satacağım. Ve o ben zengin olacağım. Ona o da kendine bir şey alacak. Tarla yapacak. Onu tarladan aldığı elmaslar aldığı satacağız sonra.
Eskiden yapmıyorduk bunu.
O çok eğlenceli. Zaten onu yapıyorduk da onda da eğlenceli oluyordu. O yüzden diyor.
Eskiden yapıyorduk da akılda hile olduğu için haritayı sildim.
Ha, hile değil ya, silme.
Harita hala duruyor.
Biliyorum o G moda girip gizli tüm çok elmas aldık diye kapattık. Çok hile yapmışlar çünkü. G modda ben o benim telefonuma gelip beni almıştı elmaslar falan filan. Ben ne buraya çıktım lan?
Senin şarkılarını kopyalamış olan biri.
Lan buraya çıkmak oluyormuş ya lan. Evet, doğru lan. Bunları kendimiz koyduk.
Ama birkaç elmas blok da olsaydım hani.
Video bitiyoruz mu ne yapsak ha? Modlu server bu çok eğlenceli olacak.
Dur gece.
Videoyu sonuna kadar izleyin ha.
Oldu Survivor bilenler için bu bu
Bak like atın ha. Te, te bazıları bazıları koymuyor. Lütfen biraz izleyin ya.
kar topu atayım mı sana?
Abone olmayın da izleyin bazı.
Sana kar topu atayım.
Hiç izlemiyor başkalarına da izle.
Ne yaptım ya? Ayağına bak. Baba.
Video sonu gel lan toplaşalım şaka şaka bitiyor.